Merhaba, nasılsınız?
Sakin. İyiyim valla, siz?
Teşekkür ederiz bize.
Gözün felfecir okuyor. Dedikodu mu arıyorsun? Ne oluyor? Böyle. Heh.
Hayır ya, arkadaşların kayda girdi mi diye kontrol ettim sadece.
Ha tamam peki hadi.
Oyunu nasıl buldunuz?
Şahaneydi. Çok özlemişim Mehmet Akbağ izlemeyi. Şahane bir metin. Yılmaz Hoca'nın da ellerine sağlık. Şahane oyuncular. Seyirci çok mutlu ayrılacak buradan. Annem de çok mutlu. <laughs>
Ha, annenizi soralım. Siz nasıl buldunuz?
Muhteşemdi. Muhteşem. Gerçekten çok güzel.
Kaçıyor musun?
Sen
Yo, hayır diye tamam konuşurum, fıkra anlatayım mı?
Siz de biraz dedikodu yapalım. <laughs> Enis Bey nasıl bir evlat?
Enis Bey'e anlatmakla bitmez ki, bu gece yetmez size.
Çok çektirdi mi size?
Onun için mi? Yok, hayır.
İyi, çekti.
Hayır. Hiç. Biraz tembeldi işte okulda.
Tembeldi diyor hala.
O kadar.
<laughs>
Hayır.
Çekindi bizden yoksa neler anlatacak?
Evet, elimi sıkıp çekiyor beni.
Hayır, hiç çekinmem. Niye çekineyim ki sizden?
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.